Ee, aynı mısınız hala Yasemin'le?
Allah bende bir değişiklik yok. Ama Yasemin'i bilemem. Onu Kerem'e soracaksın. Çünkü o bu aralar onunla daha çok ilgileniyor.
Ne demeye çalışıyorsun sen Burak? Beni neyle suçladığına dikkat et. Senin kıskançlıktan gözün kör olmuş.
Benim seni kıskanacak hiçbir sebebim yok ki.
Beni değil, Yasemin'i benden kıskanıyorsun bence.
Bari bu konuda hırs yapma be Kerem.
Benim mesleki hırsım her zaman vardı ve daima da olacak. Ama ben hiç değilse yeri geldiğinde bunu itiraf edebiliyorum. Peki sen? Yasemin'i benden kıskandığını itiraf edebilecek misin? Hı? O yüzden lafını bil, öyle konuş. Ben kimle neyi ne zaman konuşacağımı iyi bilirim.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Belki de ben biliyorumdur, sen bilmiyorsundur bir şeyleri.
Şş, oğlum sussanıza. Herkes bize bakıyor, farkında değil misiniz?
Serhat, bir daha bu konuyu böyle ulu orta yerlerde konuşmayacaksın. Tamam mı?
Daha ne kadar böyle devam edeceğiz arkadaşlar?
Ben sana hemen cevap vereyim. Kerem ne zaman insanlarla yarışmayı bırakırsa, ne zaman kazanmak için her yolu mübah saymazsa, işte o zaman.
Ya bırak bu işleri Allah aşkına ya. Sen vizitlere odaklan, vizitlere. Ben seninle sadece orada yarışıyorum. Kaldı ki orada da benden bayağı bir geridesin zaten.
Sana kendinle olan yarışında başarılar diliyorum Kerem. Umarım kendini kazanırsın.
Sen kendini kaybetme de.